Teyze.
Efendim yavrum.
Bir şey söyle, konuşmam lazım.
Ah gel canım gel gel gel. Oo seni özlemişim.
Ben de.
Kaan'cığım bir tanem. Gel.
Şimdi e,
Gel otur yanıma. E
şimdi Derya e, şey yapıyor.
evet.
E, ufak bir şüphelenmesi var.
Ne gibi yani?
Bana gelirken buraya sordu. An, e, annen nasıl bu duruma geldi diye.
E sen ne dedin?
Ben dedim yani e, hastaydı zaten dedim.
Tamam.
E, işte onun için ilaç iğneleri ne olması gerekiyordu dedim.
Evet.
Yani o, onu bilmiyorum yani. Oldu o, o, o şekilde oraya öyle geldi dedi. Ya pek de inanmamış gibi gözüktü.
E
Yani ben başımdan savmaya çalıştım.
evet.
Ama yani e, şu anda Derya'yı zaten dolduruyorum anneme karşı. Şey anneme karşı.
Ama neden yapıyorsun bunu? Çünkü annen paraları aldı kaçtı mı?
İşte çünkü Derya anneme inandı. Derya bizim eğer o yaptığımız oyunu öğrenirse annemi e, kontrol altına almasın diye ben dolduruyorum onu.
Tamam da biz paraların yarısını aldık. Hepsini alamadık ki annenden.
Hepsini alabilmek için zaten onu yapacağız.
Ha, tamam da.
Onun için dolduruyorum ben Derya'yı. Zaten senin öz kardeş olduğu meselesini de bilmiyor şu anda.
Kaan'cığım. Tamam Kaan'cığım alacağız da annen de e, o zaman akıl hastanesine yatırmamız lazım annenin parasını almak için.
E zaten şu an yürüyemiyor.
Yürüyemiyor. Yani hastaneye yatırmamız lazım.
E bir de böyle bir iğneyle miğneyle yine bir şey yaparız. Yine yatırırız.
Evet.
Orada bir şey yok.
Bir ölür de biz sorumlu oluruz. Bak.
Ya ölürse senin üstün kalıyor para. Bana bana da sana da bana da sana da kalıyor.
Bana kalıyor ama
Derya kalmıyor ki.
ama Derya kalmıyor da Derya bize açıklama yapar. Derya bir şey bilmesin yani. Derya bilmemeli.
Bilmemeli zaten. Yani senin de benim de senin de benim de eee, şey yapmamamız için yani böyle e, o Derya bir de şey duyarsa o iğne felçli felç edecek i- o ilacı bulduğumuzu sonra iğneyi bul iğne iğneyle annemin koluna enjekte ettiğimizi ve onu o şekilde e, e, şey yaptığımızı felç ettiğimizi bir de sahte raporla kalıcı bir felç şey yaptığımızı öğrenirse gerçekten mahvolur.
Yanında kelime yapma yani. Heh. İ- İçeri gireriz. Mahvoluruz. Ay. Evet. Tamam. Evet. Hakikaten kimse kimse hele ben. Mahvoluruz. Kardeşine bunu yaptı diye. Onun için o hiç duymaması lazım canım benim.
Allah kah kahretsin. Orada
Aa, kaçıyor, kaçıyor. Ay, yakalasak onu. Dur, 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 dur ben gideyim dur. Sen nereye gidiyorsun be? Nereye gidiyorsun? Seni dur, görüşeceğiz. Tamam, tamam git. E, kaçtı gitti.
ne oldu?
Kaçtı gitti. Şimdi bir şey duymamış gibi. Aa, ne yapacağız ben bilemiyorum.
O sinsidir, o duymuştur. O bizim ilk planımızı bile duydu.
Ay, ne yapacağız şimdi?
Duymuştu. Ama ben anneme işledim onu. Yani bu felç meselesini Derya'nın yaptığını işledim ona.
Ha, ona yaparız. Onu söyleriz.
O zaten annem belki biraz inanmış gibi duruyor.
Tamam biz onu değiştiririz. İkimiz kendi kendine tek başına bir şey yapamaz o.